Afacan Kaşif.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle kuşları tanıyacağız. Hazır mısınız? Bu papağan. Bu flamingo. Bu muhabbet kuşu. Bu bir güvercin. Bu kanarya. Bu bir kartal. Bu şahin. Bu bir serçe. Bu baykuş. Bu karga. Bu bir leylek. Bu akbaba. Bu sinek kuşu. Bu bir martı. Bu da pelikan. Evet, işte bitti. Şimdi ben sana soruyorum. Hazır mısın? Peki bunlardan hangisi sinek kuşu? Aferin. Peki hangisi papağan? Doğru. Hangisi flamingo? Hmm, doğru. Bunlardan hangisi kartal? Evet, doğru. Peki bunlardan hangisi pelikan? Aferin, doğru bildin. Peki hangisi akbaba? Evet. Hangisi baykuş? Doğru. Aferin, bildin, seni alkışlıyoruz. Buraya tıklayarak birinci videomuzu izleyebilirsin. Yeni videolarımız için abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Arkadaşlar, bu videoda bahsedilmeyen kuşları yorumlardan yazar mısınız? Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.